Selamünaleyküm. Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim, sizlere bugün öyle bir sırlı duadan bahsedeceğim ki bu duanın faydasını saymakla bitirmemiz mümkün değildir. Bir hastalığa yakalandın fakat doktorlar çaresini bulamıyor. Panik atağa tutuldun, bir türlü kurtulamıyorsan bunun ilacı cennet hazinelerinden olan ve Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin dualarından olan La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim'dir. Bir hadis-i şerifte kim la havle ve la kuvvete illa billah dese bu okuyan kimse için doksan dokuz hastalığa deva olur ki bunların en hafifi gam ve tasadır buyurmuşlardır. Muhterem din kardeşlerim, bakınız bunu buyuran kim? Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Alemlerin kendi yüzü suyu hürmetine yaratıldığı zattır. Bu hadis-i şerifi kısaca analiz edelim. Kim la havle ve la kuvvete illa billah derse, şimdi hocam sohbetin başında siz illa billahil aliyyil azim ilavesi yaptınız derseniz, muhterem din kardeşlerim, bu duanın orijinal hali la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim'dir. Arap lisanında ise bazı şeyler kısa olarak söylenir fakat uzunu kastedilir. Bu hadis-i şerifte de bu şekilde olmuştur. doksan dokuz hastalığa devadır buyuruyor. Ve bunun en hafifi de gam ve tasadır. Yani üzüntü, keder, panik atak demek. Panik atağında esas sebebi nedir? Üzüntüdür. Üzüle, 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 korka, korka, korka ne meydana gelir? Panik atak meydana gelir. Bir başka hadis-i şerif daha okuyalım. La havle ve la kuvvete illa billah duasını çokça okuyunuz. Zira o zarar kapılarından doksan dokuzunu kapatır. Bu kapıların en aşağısı da üzüntüdür. Allahu Ekber, ne müthiş bir dua, ne büyük mucize bir duadır bu. Herkesin ezberinde tutabileceği ve kolayca okuyabileceği bir duadır. Ne buyurmuştu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem?
cennet hazinelerinden bir hazinedir buyurmuşlardır. Muhterem din kardeşlerim, ben burada yüz defa tekrarını seslendireceğim. Seslendirmeye geçmezden evvel eğer abone olmadıysanız ücretsiz olarak abone olunuz. Yoruma birbirimize dualar yazarak dualara ortak olalım ve böyle kıymetli duaları tanıdıklarımıza da gönderelim ki onlar da istifade etsinler. Duadan sonra ise bu mübarek dua hakkındaki diğer hadis-i şerifleri okuyup izah edeceğim. Dinlemenizi muhakkak tavsiye ederim. Çok kıymetli bilgilerdir. Hayretler içerisinde kalacaksınız. Buyurunuz.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Salaten tuncina biha min cemi'il ehvali vel afat ve taqdi lana biha cemi'al hacat ve tudahhiruna biha min cemi'is seyyiat ve terfe'una biha indeke aled derecat ve tubelliğuna biha aksal gayat min cemi'il hayrati fil hayati ve ba'del memat. İnneke ala kulli şeyin kadir. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle Ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim.
Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ Havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ Havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azim. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammed ve alâ âli seyyidina Muhammed. Salatan tuncina biha min cemi'il ehvâli vel âfât ve taqdî lena biha cemi'al hâcât ve tudahhiruna biha min cemi'is seyyiât ve terfe'una biha indeke aled derecat ve tübelliğuna biha aksal gâyât min cemi'il hayrâti fil hayâti ve ba'del memât.
İnneke alâ kulli şeyin kadir.
Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim, hadis-i şerifte cennet fidanlarını çoğaltın buyurdular. Eshab-ı kiram cennet fidanlarının ne olduğunu sordular. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem maşallah la havle ve la kuvvete illa billahtır buyurdular. Cafer-i Sadık Hazretleri Süfyan-ı Sevri Hazretlerine şöyle buyurdu. Ey Süfyan! Sultandan veya başkasının yaptığı bir şeyden sıkıntıya düşersen, la havle ve la kuvvete illa billah duasını çok oku. Zira o sıkıntıyı açan bir anahtar ve cennet hazinelerinden bir hazinedir. Ne büyük bir nimet değil mi muhterem din kardeşlerim? Bakınız, sultandan veya başkasının yaptığı bir şeyden sıkıntıya düşersen, biri sana sıkıntı verirse ne okuyacakmışız? La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim duasını çok okuyacağız. Buna çokça devam edenler sıkıntılarından en yakın zamanda kurtulurlar. Bu duanın faydası o kadar büyüktür ki her ihtiyaçta bu dua kullanılabilir. Size Eshab-ı Kiram'ın zamanında olan bir hadiseyi anlatayım. Eshab-ı Kiram'dan Avf bin Malik radıyallahu anh, oğlu Salim radıyallahu anh'ı düşmanın esir etmesi üzerine Resulullah Efendimizin huzurlarına geldi sallallahu aleyhi ve sellem. Oğlunun esaretinden, fakirlik ve ihtiyaç sahibi olduğundan şikayet etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz musibete sabır ve metanet göstermesini, Allahu Teala'dan korkmasını, yani onun razı olmayacağı bir halde bulunmaktan kaçınmasını, yani hırsızlık yapmamasını tavsiye etti ve La havle ve la kuvvete illa billah kelime-i tayyibesine devam etmesini tavsiye buyurdular. Avf radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyesini yerine getirdi, sabretti ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim duasına devam etti. Bir gün oğlu Salim radıyallahu anh esir tutulduğu yerde düşmanın gafletinden istifade etmiş, yüz deve ve diğer bir rivayetle bir sürü koyunlarını ve bazı eşyalarını da ganimet olarak Alıp gelmiş, babasının kapısını çaldı. Avf Hazretleri kapıyı açıp da oğlunun birçok ganimet malı ile döndüğünü görünce hemen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzurlarına gitti. Oğlunun geldiğini ve birçok ganimet malı getirdiğini söyledi ve bunların helal olup olmadığını sordu. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o malın helal olduğunu haber verdiler. Muhterem din kardeşlerim, gördünüz değil mi? O sıkıntıdan nasıl kurtuldular? Dua ile. Hangi dua ile? Cennet hazinelerinden olan ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin duası olan La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim duası vesilesiyle kurtuldular. Kurtaran ise Allahu Teala'dır. Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle buyurmuşlardır. Sıkıntı anında la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim de, o sıkıntıdan kurtulursun. Her nimete kavuştuğunda elhamdülillah de, nimetler ziyadeleşir, çoğalır. Rızık ve maişet sıkıntısı çekersen istiğfar et, bolluğa kavuşursun. Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz bu sözleri neye göre söylüyor? Peygamber Efendimizin sözlerine göre söylüyor. Bakınız, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gün Hazreti Ali radıyallahu anh'a, ey Ali, bir sıkıntıya düştüğünde okuyacağın duayı sana öğreteyim mi buyurdular. Hazreti Ali radıyallahu anh, canım size feda olsun, buyurun ya Resulallah dedi. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Bismillahirrahmanirrahim ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim dersin. Muhakkak Allahu Teala bu dua sebebiyle çeşitli belalardan dilediklerini kaldırır buyurdular. Muhterem din kardeşlerim, biz ne için dua ediyoruz? Hep bir sıkıntı için dua ediyoruz değil mi? Cenneti isterken bile, yani Ya Rabbi bana cenneti ver demek bile bir sıkıntıdan dolayı. Hangi sıkıntıdan dolayı? Cehennem korkusu sıkıntısından dolayı ne yapıyoruz? Cenneti istiyoruz. Yine dua ediyoruz.
Allah'ım eşimle aramda problem var. Bu problemden, bu sıkıntıdan dolayı dua ediyoruz değil mi? Yine dua ediyoruz. Birisi bize zarar veriyor, büyü yapıyor, dövmeye sövmeye kalkıyor vesaire. İşte bu sıkıntıların tamamına la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim duası bir ilaçtır, bir şifadır, bir devadır. Bu duanın değişik okuma şekilleri var, değişik usulleri de var. İnşallah ben onları ayrı ayrı yayınlamak istiyorum. Çünkü öyle dualar vardır ki, mesela iş bulmak, iş yerinde terfi etmek, kısmeti kapalı olanların kısmetinin açılması, arabayı, evi kolayca karlı bir şekilde satabilmek veya ev sahibi olabilmek, ev alabilmek için Yasin-i Şerif'in bir okuma usulü var. Hepsinde aynı usul okunuyor. Fakat Müslüman kardeşlerimiz başlıkta ne yazıyorsa içinde sadece o var diyor. Eğer istediği, arzu ettiği dileği başlık resminde gözükmüyorsa o videoyu dinlemiyor. Onun için hepsine ayrı ayrı başlık yazarak yine bu duayı sizlere öğretmeye çalışacağım inşallah. Dualarımızın başında ve sonunda muhakkak salavat-ı şerife okuyalım. Mümkün ise salat-ı münciye. Eğer salat-ı münciyeyi ezbere bilmiyorsak o zaman kısa salavat-ı şerife, salavat-ı şerifenin en kısası da Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bundan daha kısa olan salavatın faydası yoktur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Allahümme salli ala seyyidina Muhammed salavatının faydası var mıdır diye sorulduğunda o salatı ebterdir. Yani sonu yoktur. Yani faydası yoktur. Neticesi yoktur. O zaman nasıl salavat-ı şerife okuyalım denildiğinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem benden sonra benim ehlimin üzerine, yani ehli beytimin üzerine de salavat-ı şerife okuyunuz buyurmuşlardır ve şu şekilde öğretmişlerdir. En kısası Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed'dir. Bazen beni Müslümanların bazı düşünceleri çok üzüyor. Mesela internet ortamında fenomen olmuş bir hoca şu duayı okursanız şu olur diyor ve herkes o duayı okumaya başlıyor, çalışıyor.
Ama Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin lisanından bir dua söylenildiğinde maalesef o hocaya itibar edildiği kadar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiye ettiği duaya itibar etmiyor. Ne kadar acayip bir durum, ne kadar cahilce bir durum değil mi? Koskoca hoca olarak bilinen insanlar kitap yazıyor, fakat salat-ı münciye yazarken ve ale eli seyyidine Muhammed'i yazmıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ale eli seyyidina Muhammed okunmadığı, ilave olunmadığı zaman o salavatın faide vermeyeceğini bildirdiği halde. İşte bu sebepten dolayı ben hemen hemen bütün videolarımda sizleri uyarıyorum. Diyorum ki bu duayı, bu duanın linkini tanıdıklarınıza gönderiniz ki onlar da duaları doğru kanaldan doğru şekilde öğrenmiş olsunlar. Allahu Teala dualarınızı ve dualarımızı hayırlı, mübarek ve müyesser bir şekilde acilen kabul eyleyiversin. Bir başka sohbet ve duamızda buluşmak üzere Allahu Teala'ya emanet olunuz.